Merhabalar efendim. Kötü ahlakın, kalp hastalıklarının yirmi altıncısı tesvif. Yani hayırlı iş yapmayı sonraya bırakmaktır. İbadetleri ve hayırlı işleri yapmakta acele etmek musareat olur. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, ölmeden evvel tevbe ediniz. Hayırlı işleri yapmaya mani çıkmadan önce acele ediniz. Allahu Teala'yı çok hatırlayınız. Zekat ve sadaka vermekte acele ediniz. Böylece Rabbinizin rızıklarına ve yardımına kavuşursunuz. Ve beş şey gelmeden evvel beş şeyin kıymetini biliniz. Ölmeden önce hayatın kıymetini bilin. Hastalıktan önce sıhhatin kıymetini bilin. Dünyada ahireti kazanmanın kıymetini bilin. İhtiyarlamadan önce gençliğin kıymetini bilin. Fakirlikten evvel zenginliğin kıymetini bilin buyurdu. Zekatını vermeyen ve malını ahiret yolunda sarf etmeyen kimse fakir olunca çok pişman olur. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam buyurdular ki, tesvif eden helak olur. İmam-ı Rabbani Hazretleri helada gir, helaya girince bir müddet sonra kapıyı vurup hizmetçisini çağırdı. Kapı arasından gömleğini uzattı, al bunu falanca fakire hediye olarak götür dedi. Efendim bunu heladan çıkınca emretseydiniz, tuvaletten çıkınca emretseniz olmaz mıydı? Deyince, kendinize niçin böyle sıkıntı verdiniz deyince, gömleğimi o fakire hediye etmek helada, tuvalette hatırıma geldi. Dışarı çıkıncaya kadar tesvif etseydim, şeytanın vesvese ederek bu hayırlı işi yapmaktan beni vazgeçirmesinden korktum dedi. Hoşça kalınız efendim.